Şeriatle Yaşıyorum Part 2. Bugün size hem şeriatı anlatacağım hem de size sonsuz kazançlı bir yatırım göstereceğim. Evet, yanlış duymadınız. 64 TL'yi 64 milyon TL'ye nasıl çevireceğinizi göstereceğim. Ama bu yatırım banka hesabınıza değil, ahiret hesabınıza düşecek. Ezan sesini duydum, kalktım gittim. Çünkü şeriat ezanı duyunca dön diyor. Biz de genelde 5 dakika sonra kalkarım diyoruz. Oysa 5 dakika sonra ne olacağını kimse bilmiyor. Ben dedim ki Rabbimin bu nimetlerine karşı ona secde etmeliyim. Ve bu sefer hemen kalkmalıyım dedim. Çünkü şeriat tembeli değil, çalışkan olanı sever. Namazdan sonra tesbih çektim. Kimisi dert sayar, ben elhamdülillah saydım. Çünkü şeriat diyor ki zikret ki kalbin huzur bulsun. Bizim kalplerin Wi-Fi'si de bu işte. Bağlantısı koparsa huzur gider. Arabaya doğru giderken arabanın üstünde yapraklar vardı. Dedim ki mevsim bile bana dua ediyor. Sabret diye yeşillenmiş. Kontağı çevirdim, araba çalışmadı. Şeriat dedi ki sabreden zafere ulaşır. Ben de dedim ki inşallah servise ulaşırım. Yolda giderken düşündüm. Direksiyon elimde ama yön bende değil. Çünkü şeriat direksiyonu kalbe veriyor. Ben sürüyorum ama yolu o çiziyor. Yani hız limitini geçmezsen cennet yolu hep açık. Ustayı ziyarete gittim.
Selamünaleyküm yaşlı kurt.
Şeriat bize büyüklerini ziyaret et diyor. Usta da hiç boş durur mu? Birazcık bile olsa beni çalıştırdı. Anladım ki şeriat hem saygı istiyor hem de iş bitiriyor. Sonra pet shop'a gittim. 64 TL'ye kedi maması aldım. Çünkü şeriat bize merhamet edin ki merhamet bulasınız der. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Merhamet etmeyene merhamet edilmez. Dedim ki bu 64 TL bana cennette 64 milyon olarak döner. Kripto değil, rahmet coin. Yatırım tavsiyesidir. Bu çok büyük bir ahiret fırsatı. Geç kalma. Sonra babamı aradım. Şeriat diyor ki sıla-i rahim yapanın rızkı artar. Ömrü bereketlenir. Ben de dedim ki baba nasılsın? Adamın morali düzeldi. Benim ömrüm uzadı. İşte şeriatın sağlık sigortası bu. Yerde kestaneler gördüm. Topladım. Şeriat israfı haram kılar. Ben de dedim ki bugün yerden topladık, belki cennette üstten yağar. Eve geldim, karşıma çiçek tablosu çıktı. Dedim ki iyilik de böyle işte. Ekersen çiçek açar. Bu tablolar bizim el emeğimiz, alın terimiz. Hani herkes başkasının reklamını yapar ya, ben kendi emeğimin reklamını yapıyorum. Çünkü şeriat bize emeğinle yaşa diyor. Aklında bir fikir varsa helalinden olsun. Biz de onu ahşaba dönüştürürüz. Şeriat sadece mahkemelerde değil, hayatın her alanında, kahkahalarda, emeğinde, merhametinde de var. Ben hala şeriatla yaşıyorum. Sen de dene. Çünkü hırsız değilsen emin ol hoşuna gider. Belki de aradığın huzur çoktan seni arıyordur. Kendine iyi bak. Görüşürüz.